Alo baby, kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Allah dostlarım efendi.
Selam beyler. Enespkr44 kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, cansınız. Oğlum abone olmayana bulur gelirim ya. Bak gelir.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enespkr44. Bugün sizlerle beraber THO troll yapacağız. Bugün tüm general bir hesabımız var. Hesabı veren kardeşimin YouTube kanalını açıklamalara koydum. Onun da troll kanalı var beyler, ona da bakmayı unutmayın. Ben her türlü bu adamın üstünüm dostum, sen niye küfür ediyorsun, gel. Sen Bedirhan. Dostum küfür etmişsin, dostum küfür etmişsin. Ya da Bedirhan niye küfür ediyor ya? Ama Bedirhan'la şöyle geziye gidelim şimdi. Yani Bedirhan yani bunun cezası var. Yalan. Yalan söyledin. 2x ile çarpıldı ceza. Bedirhan. Hemen 10, o yok 30 değil, 30 YCB Bedirhan. Bedirhan'a hemen şöyle
Toplum kurallarına aykırı bir hareket yapmışız. Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz. Kimseye küfür etmiyoruz.
30 YC'mizi çektirelim. 30 JJ çek emirini verdim. Çekmezse hallederiz kardeşim. Bedirhan. Aha çekiyor, sıkıntı yok.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem, benim için doğru.
Evet arkadaşlar, sit. Sit var mıymış bakayım ya. Varmış, tamam. Şöyle bu böyle Emirhan'ı izleyeceğiz beyler. Aslan kardeşim benim ya. Şey devam. Devam et Bedirhan. O sırada To'ya bakalım. Bak beyler, sizi kandırabilmek için buraya her şeyi yazmışlar. Bak bak. Buraya jandarma yazmışlar. Takıma da burada aktif falan. Gece gündüz falan. Yalan beyler bunlar, inanma. Bak çalışmıyor. Ne amın?
Ne oluyor lan?
Oyuna bak. Oyuna ne oldurdu, geri çevir şuna. Burada ne var? AB var. AB'ye giremiyoruz ama. Beyler hatalar oldu. Burada kardeşim, diğer YouTube kanalı kardeşim de troll yapıyor. Oğlum Rip Panda arkadaşım da bu serverda oynuyormuş ya kardeşim. Baba tanım hatırlamıyorum ama nasıl çekiyor. Of aslan kardeşlerim. Bu da tutuyor birilerinin JJ çektiriyor. Bu benden daha kötü. Çok kötü bir insan bu. Evet ya, evet. Bunlara falaka, bunlara falaka. Cezası birazdan. Bunlara falaka cezası birazdan. Devam lan. Devam et. Aslan kardeşlerim benim. Ben az önce şu AB'ye bastım, Adalet Bakanlığı'na TP oldum. Kanka gidip keşke açıklamasına falan koysaydınız oyunu.
30 falan diyor kanka, 33 diyor. 30, 32. 32 ve 1 nerede? 32 ve 1 nerede? Nerede? Nerede kardeşim? Nerede kardeşim? Beyler sıkalım şunu. Topuna sıkalım bir tane. Nerede nerede? Bedirhan. Affedildin, affedildin. Şimdi bu kim ya? Kanka arkadaşım geldi buraya. Affedildi. Şimdi gidebilirsin, gidebilirsin. Gidebilirsin. Sorgulama asker. Kanka grup yönetimi geldi buraya.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Kanka bence sıkıntı yok yani. Ben buradan bir kaçayalım. Abi grup yönetimi <laughs> geldi. Hayır. Pis adam. Beni çekecek yanına. Brink atmaz bence. Kaçalım baba. Benim altım nerede oğlum? Abi don. Whisper kardeşim. Çok gerek yok. Bedirhan. Sen nasıl bana tova atarsın? Bedirhan sen nasıl bana tova atarsın? Hayırdır oğlum Bedirhan'a? Hayırdır lan kardeş? Bedirhan. Beyler geldim hemen bu Deniz Paşa'nın yanına geldim. Bana tova attın kardeşim. Bana tova attın. Ben bunu öldürüyorum. Evet arkadaşlar, Bedirhan'a bir O7 saygı duruşu. 1, 2, 3. Bedirhan adaya veda etti.
Bilsen şimdi neredeyim, çılgın gecelerdeyim.
Bedirhan adaya veda etti. Bedirhan adaya veda etti. Oğlum git git rip rip. Vallahi git git. Bıkı. Kan ne oluyor? Beyler
Bak Tyler Durden oldu bu adam. Bu adam Tyler Durden işte.
Hayırdır baba? Yok ben.
Baba sen illa dövüşecek mi şimdi burada?
Ya sen ne olsun istiyorsun ya? Sen ne olsun istiyorsun?
Bak.
Ha, sen
her şey kontrolümde, her şey kontrolümde baba. Baba ne oluyor baba? Baba. Hayır ölüyoruz. Hayır köprü. Aha köprüyü geçelim. Nereye geldik oğlum biz? Neyse baba ölmedi. Lan araba geliyor. Düşman askerleri var. Hemen onlara bir sıkalım da arabaya ne oluyor kanka? Arabaya ne oluyor? Galiba. Ne kardeşim? Bu rezillik ne kardeşim? Araba süremiyor musunuz? İnşa rütbesi benden yüksek değildir. Yüksekmiş.
Kardeşim, evladım diyeyim, evladım diyeyim, evladım diyeyim. Sivil mi? Kıyafet giyinmeme game pasım var. Hayırdır? Kıyafet giymeme game pasım var. Hayırdır? Artı şu an JGK'dasın. Kanka <laughs> Orgener öyle oğlum bu adam. Üstüne JGK'dasın. Anvaş atıyor ya bu adam da. Grup. Abi bu adam çok güzel konuşuyor bu arada. Öldüğünce sürüyorduk. Sen bize al. Açılın lan diyor. Grup yönetimi dağıtıyor. SS aldım, desteğe çıkıyorum tehdit diye. Beyler bu savaş ilanı, savaş ilanı beyler, savaş.
Her yer Taksim.
Öldürün şunu kanka, öldür öldür, savaş ilanı, savaş ilanı.
Her yer direniş. Her yer Taksim.
JGK ile savaşıyoruz arkadaşlar.
Her yer direniş.
Kazanacağız. JGK darbe yapıyor.
Her yer Taksim.
JGK'ya darbe.
Her yer direniş.
Öldür abi şunu da. Şu bu kim, bu kim, bu kim, bu kaldı, bu kaldı, bu kaldı.
Her yer Taksim. Her yer direniş.
Bunlar esir alalım, esir alalım, esir alalım.
Her yer Taksim.
Esir aldık seni dostum.
Her yer direniş.
Bunu, dur oğlum, dur dur dur, bu esir. Bu esir. Ege. Esirimizsin. Abi sen niye beni Pet Simulator katılmaya davet ediyorsun ya? Ege'yi esir aldık. Ege konuş. Bu kim olmuş şurada bir tane ayıp oluyor. Papam. Papa. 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 10 CC. 10 CC hızlı. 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 Telefonda diyor 10 CC. Telefondakilere biraz hürmet edelim beyler valla. Abi video banlanana kadar mı? Yok kardeşim. Yok. Değil. Değil. Hızlı 10 CC. Beyler bu çocuğun rütbesini almayın. <laughs> Yemin ediyorum ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadı. Videoya karışmadı. Geldiler. Lan geldiler geldiler. Oğlum. Silah al. Kanka geldiler. Vuramıyorum. Bir tane bile vuramadım. Allah belamı vermesin. Geldiler lan, savaştayız lan. Şu adam kanka dur. Dur dur. Ege'yi kurtarmaya geldiler. Ege çek. Oğlum bizimki öldü. Bizimki öldü. Diğeri orada. Ben ona rush atıyorum beyler. Ben ona rush atıyorum. Çevirme şu an bize ait. Aha sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Vurdum bir tane. Savaştayız arkadaşlar. Oğlum bu ne kanka? Tavşan mı bu ya? Hop tek hop tek. Kanka dur ölmeyeyim. Ben öleceğim. Ben öleceğim. Aa ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Bu ne oğlum, bu tavşan mı bu? Bir tane daha vurdum. iki tane vurdum. Canı çok az kaldı. Arabaya bindi kaçıyor. İn lan arabadan.
Şöyle vuralım. Öldü. Öldürdük, sıkıntı yok. Savaş kazanıldı. Diye Ege nerede? Oğlum ne oluyor? Beyler Meftah. Ve adaya veda ettim. Neyse T M Aziz yazalım. Hemen slash. Beyler geldik. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşim, dur. Bir şey deneyeceğim. Bu oyunda eskiden şey vardı. Jail atma falan vardı da. Askeri inzibatla jail nasıl atılıyor? Bunları sıkıyor beyler, öldürdüm bunu. Aslında ben isyancıydım. <laughs> Ha ha ha. Bu kim? Kim geliyor? Baldi bekle kardeşim, korkusu. Bu kim? Geldi. Ha geldi, düşman geldi. Düşman askeri geldi. Bedu kanka dur, şu da atayım, öleceksin. Ölmüyor oğlum adam. Ölmüyor, beni nereye kadar getirdi bak. Bak. İn lan arabadan. İn lan. Aç indi, harbiden indi, dur atlayayım kardeşim. Hemen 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 beyler hemen öldü öldü, ölmedi oğlum, bu ne? 4 body attım. AK ile tarıyoruz ha. Beyler hemen kanka dur. Çok kötüyüz şu an. Ama adam canı az. Benim de az değil. Oğlum 3, 6, 7, 8, 9 kaç tane vuracağım ben bu çocuğa? Tamam şunu da öldürelim. Ha, bu da sizmiş. Yatırdık, yatırdık, yatırdık bugün de, bugün de. YTNSPKR 44 ve Reizan atıyor. Atma kardeşim. Abi eğitim mi var? Hemen eğitim olalım. Hatta bekle. T, M, o hava yazalım. To Pro atacağız beyler. Pro 3830. Hemen TP'ye atacağım. Beyler hadi burada girelim hızlısından. Abi, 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 abi. Efendim, efendim abi. Kanka beni bırakmıyorlar. Bekle. Beyler. YouTube help atalım hatta. Help YouTube. Enes Pıkır 44 yaptık. Bir anda hepsini tarıyoruz beyler. Bir anda, bir anda hepsini tarıyoruz. Yatın kardeşim. Yat. Abi Burak Bey ne yapıyorsun sen? Abi o kanka hop yine bıraktılar. Diğeri tutuyor. Biri bırakıyor, diğeri tutuyor. Bakalım bu sefer kim tutup bırakacak? YouTube Enes. Aa beyler ban yedik. Yapacağımız bir şeyimiz bulunmamakta. Bakayım kaç beyler, yapabileceğimiz her şeyi yaptık. Bir de TO'da çok tanınıyorum. Herkes Enes Peker abi, Enes Peker abi. TO'da çok tanındığımdan dolayı yani troll yapmayı düşünmüyorum bir daha. Ya yaparım ama yani çok düşünmem. Hesap bulamazsam yaparım. Hesap vermek için Discord'a gelmeyi unutmayın. Hesabımız bulunmamakta. Üyeliklerimiz açıldı beyler. Hadi Allah'a emanet olun. Ban yedim zaten.